Hoş geldiniz.
Yaylanın soğuk suyu, deldin bağrımı deldin.
Hoş geldiniz.
Ey gidi Zuhal Hanım, evimize hoş geldin.
Hoş bulduk. Aa, çok güzel.
Ey gidi Zuhal Hanım, evimize hoş geldin.
Çok güzel.
Kemençeyi duyunca kanım kaynıyor kanım. Kemençeyi duyunca kanım kaynıyor kanım. Yemeklere bakacak ey gidi Zuhal Hanım.
Aa, süper.
Bahçesinde mısırı ersin bakalım ersin. Söyleyin kaynanalara yemeklere iyi puan versin.
Oo, süper. Harikasınız. Çok teşekkür ederim vallahi. Harika, harikasınız ya. Çok teşekkür ederim. İsminiz neydi?
Hayati Taş'tan.
Çok güzeldi.
Sağ olasın.
Süperdi. Teşekkür ederim. Yemekler de hazır herhalde. Vay ne güzel sürpriz ya. Söylemiştim mutfakta da ben kayınvalideler geldikten sonra zannetmiştim. Kapıda böyle çok güzel. Ay ne enerji vallahi. Allah Allah.
Masamızı şenlendirdiniz. Hoş geldiniz evimize.
Masanız hoş bulduk tekrar sevgili Burcu, Ayşe Hanımcığım.
Şeref verdiniz.
Vallahi billahi konulmuş.
Ki Hayati Bey'in şeyiyle şey öpemedik.
Evet Hayati Bey.
Öpüşemedik.
Öpüşelim. Öpüşelim. O, aa, kostüm mü değişti sizin?
Tabii ki misafir.
Saç da değişmiş.
Tabii topladım. Çok terledik.
Yemekler ne durumda?
Ee, yemeklerimizin hepsi oldu.
Güzel.
Problem yaşamadık.
Süper.
Ee, son yedi dakika kala masamızı da kurduk.
Yedi dakika kala bir de.
Evet.
Evet.
Maşallah. Dilimizi ısıralım. Nazar değmesin.
Evet.
Hemen e, nazar için ortaya da süsümüzü koyduk.
Aa, sana bravo, tebrik ederim. İlk kez bak görüyoruz bir masada nazar boncuğu. Bravo. Su?
Su şey yapsın ki ağzımız kurudu.
Aa.
Aa, hemen doldurayım anne.
Daha kayınvalideler gelmeden zaten Ayşe Hanım girizgah yaptı yani. Sana alıştırma yapıyor. Şimdi diğer kayınvalideler böyle su, limon nerede, yağ konulmamış ama masada peçete yok, ekmeği nereye koydunuz diyecekler, seni alıştırıyor.
Evet.
Ah geldiler. Ha? Ne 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 ne?
Hemen buraya koy. Müsaadenizle.
Tabii ki müsaade sizin. Ay çok merak ediyorum ha.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Ne güzel bir sürpriz.
Kemençeyi çalarım, kemençe dile
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
geldi. Ey gidi Zuhal Hanım, kaynanalar bak geldi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhaba.
Çok şıksınız.
Ay süper. Siz de öyle bir tanem. Ne güzel bir karşılama böyle bu.
Ben senin yanına oturabilir miyim?
Çok güzel.
Çocuklarım da burada. Ben senin yanına oturabilir miyim?
Harika bir karşılama. Süper. <laughs> Canım benim. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz düğünümüze.
Siz de hoş geldiniz.
Evet, çok güzel bir karşılama.
Aynen.
Kemençeyi çalarım, kemençe dile geldi. Ey gidi Zuhal Hanım, bak kaynanalar geldi.
<laughs> Evet.
Ben duramıyorum.
Uşağa bak uşağa da alçak balık uşağa. Yerinde duramıyor da Karadeniz uşağı. Yerinde duramıyor da Karadeniz uşağı. Yıkacak buraları da Karadeniz uşağı. Vur elleri yerlere de elleri koy dillere.
Ha tamam. Ben yok. Bravo.
Emine Hanım ve gelini İlknur'un evinde bizi daha coşkulu bir sürpriz bekliyor.
Sevgili Emine Hanım ve gelini İlknur için uy! Hasan burada kimdir da?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın? Merhaba İlknur, ne haber?
Bunu sizin için getirdik. Hoş geldiniz canım çok.
Teşekkür ederiz. Bu ne organizasyon?
Ay sizin için yaptık bunu canım.
Çok teşekkür.
Sizin için yaptık.
Hadi gel.
Şeyden sonra.
Uuu. Siz de desenize. Uuu. Oğlum. Gel, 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 gel. Ne oluyor ya? Al oğlum. Ne yapayım? Bir şey diyorlar, kızdılar mı bana acaba girdim diye. Bana sinirlendiler.
Ah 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 ah.
Efendim? Bak, bak, gideyim mi ben? Sanki sinirlendiniz bana. Oh, Bir yanlışım olmadı değil mi size karşı? Oh. Neyse biraz sakinleştik. Oğlum. Efendim? Benim biraz kuymak yemem lazım. Oğlum. He? Bu sefer yorgunluktan.
Kız bayıldım bayıldım.
Duramıyorum. Acaba bir şey oldu, duramıyorum. Durmak istiyorum, yoruldum. Ama duramıyorum. Müthiş. Alkış.
Bravo. Durmuyorlar onlar. Biz bırakalım onlar oynasınlar burada. Üşütmeyin, hava kötü. Elinize sağlık. Sağ olun. Görüşürüz inşallah.
Teşekkürler.
Sağ olasınız çocuklar.
Vallahi devam. Müthiş. Ne yiyorlar? Kuymaktan oluyor bunlar. Bir de köfteden. Hadi gidelim. Gelinimizin adı Reyhan'mış, kayınvalidemiz de Gülden Hanım'mış. Çalıyormuşuz kapıları da aman da aman bizi kimler karşı. Aa kuş, İpek mi var burada? Kuşlar var bak, İpek geldi aklıma. Zurna sesi geliyor.
Hoş geldiniz.
Yok artık. Ee, nasılsınız? Nasıl gidiyor? Ben de bir arkadaşa bakıp çıkacaktım. Bir kayınvalide ve bir gelin arıyorum. Kim gelin, kim kayınvalide bilmiyorum. Böyle gidiyoruz. Kim gelin kayınvalide? Gelin merhaba, nasılsın Reyhan?
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Gülden Hanım mı?
Teyze Zeynep Hanım.
Teyze.
Teyze.
Gül. Kayınvalide Gülden. Aa, Gülden Hanım'ı bulduk kayınvalide aranan kayınvalide.
Kızıyım Bilgen.
Merhaba.
Kız kardeşim kayınvalidenin.
Merhaba. Calamity Jane isminiz. <laughs> Evet, John Lane de içerideyse, evet çok teşekkür ederim. Benden ufak bir hediye yapabilir. Ne tarafa gidiyoruz?
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Böyle buyurun. Ay çok güzel ya. Çağırsaydım arkadaşları da bilseydim. Oo merhaba. <laughs> Aa bizim ekipte de şah. Serdar.
En öne geç.
Müzik.
Gelinime baktım, çikolata harika. Damada baktım, çikolata harika. Güzellik yarışması var, bakması bedava.
Merhaba.
Düşmanlara, kızlara, anasına baktım, çikolata harika.
Merhaba. Merhaba.
Babasına baktım, çikolata harika. Sülalemle yaktım, ortakları çatlattım. Düşmanlara kapak attım. Çok güzelsin hocam.
Şok atlatamadım merhaba. Şok atlatırsam. Ay.
Şanımız var, paramız var, baldan tatlı tadımız var. Kalitemiz var, markamız var.
Ah.
Tarihe yazılmış güzelliğimiz var.
Allah.
Rango hocam. Çok tatlısın hocam. Arabamız kırmızı.
Kırmızı mı?
Dolaşırız Kıbrıs'ı. Bir program yapıyor ki programların yıldızı.
Oo.
Gelinime baktım.
Çikolata harika.
Damada baktım.
Çikolata harika.
Güzellik yarışması var, bakması bedava. Düşmanlara, kuduzlara, anasına baktım.
<laughs> Çok iyi.
Babasına baktım.
Saçlara bak.
Fenayım.
Çok fena.
Sülaleme yaktım.
Çok hoş.
Ortakları çatlattım. Düşmanlara kapak attım. Nasıl bir güzelmişsin sen ortağım ya.
Yok. Estağfurullah, sizin yanınızda. Çok iyi.
Değil mi?
Muhteşem. Şundan istiyorum.
Şanımız var, paramız var, baldan tatlı tadımız var. Kalitemiz var, markamız var. Tarihe yazılmış güzelliğimiz var.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ay gel İpek. Siz Kobra Murat değil mi?
Evet hocam.
Ay! Şoktayım hala.
Raka, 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 raka.
Zuhal'imiz harika.
Düşmanlar çatlasın. Çekemeyen anten taksın, bu programa baksın.
Ah! <laughs> Ay süper.
Oh, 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 oh.
İyice havaya girdim. Daha bugün yemek memek yapmayın.
Eğlencenin adresi. Evet hocam.
Boş ver. Nereye gidiyoruz hocam?
Doyduk zaten.
Buradan nereye gidiyoruz? Sen onu söyle bana.
Balata.
Haydi Balat'a.
Nar tanesi, nur tanesi, güzellik kraliçesi.
Aman efendim çok teşekkür ederim.
Harikasın. Allah seni nazarlardan korusun.
Ay amin Kobra Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar, selamlar.
Nasılsınız?
Aydan parlaksın, güneşten sıcaksın, yıldızdan yükseksin.
Ama aman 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 çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Vallahi ben de büyük şok, büyük sürpriz. Siz akrabanız mı?
Evet.
Aile dostuyuz tabii.
Hadi canım. Aa ne kadar güzel. Ne Aa.
Tabii canım ablam benim. Çok güzel insandır, çok güzel bir sülaledir.
Ay siz de bu şarkıyı bana özel mi yaptınız?
Şeref duydum. Öyle denk geldi herhalde, öyle oldu.
Size onu yakıştırdı.
Aa, ay çok teşekkür ederim.
Çikolata gibisiniz ya.
Ben şarkıya mı şaşırayım, size mi bakayım, ne oluyoruz?
Bugün çikolata gibi geçsin, kaymak gibi geçsin.
Ay çünkü ay inşallah.
Tatlı olalım bugün.
Evet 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 çok güzel geçsin inşallah.
O kaynanalar inşallah ballı olsun bugün böyle.
Çok da.
Tatlı olsun.
Aa, ne bal ne bal.
Gelinimizi ya değil mi?
Ne bal.
Var.
İzmir'de ilk yarışmacılarımız Bahriye Hanım ve gelini Sibel için Karşıyaka'dayız efendim. Arkada müthiş coşkulu bir grup var, sanırım beni karşılayacaklar. Yok artık. Şelale.
Merhaba.
Oynamadan açılış yapamayız. İlla oynayacağız. Oynamalıyız. Enerji. İzmir'deyiz. Karşıyaka'dayız.
İzmir Karşıyakalılara bu sıcak karşılama için teşekkür edip Bahriye Hanım ve gelini Sibel'in evine konuk oluyoruz.
Merhaba, İzmir'imize hoş geldiniz. Ben otuz beş buçuktan Sibel Ertuğran. beş yıllık evliyim.
Ben Bahriye Ertuğran, Karşıyaka'lıyım. otuz beş buçuk.
Göztepe ikiye ayrılıyor. Karşıyaka Göztepe diye.
Kimse İzmirliyim demiyor. Göztepe'liyim, Karşıyakalıyım diyorlar.
otuz beş buçuk.
Masaya Göztepe'li gelirse vallahi savaş çıkar.
Biraz fena çıktı kaynanam.
Aa, çok geziyor. O diyor oğlun diyor götürüyor diyor.
Ne oldu?
Oğlumu ikna eden kim? Kendisi.
Oğlu alıştırdı beni.
Hep dışarıdalar, hep dışarıdalar.
Oğlu alıştırdı beni. <laughs>
Gittim bakmaya, görmeye. Ha dedim sakin, oğlumu derler toplar. Ama ikisinin kafası da aynı. Hatta bu biraz daha fazla.
Ya he he diyorum, geçiyorum.
Evet doğru. Kızım şunu şöyle olur, bu böyle olur diyorum. Hı hı yapıyor. Ondan sonra bildiğini yapıyor.
Evlenme teklifi de almadım. Sürekli de oğluna söylüyorum ne zaman edeceksin diye.
Ee, takmış işte yüzüğü, daha ne istiyorsun canım, Allah Allah.
Olmaz, kuru kuru olmaz.
Biz onu da görmedik.
<laughs> Değil mi? Ama ben sürekli bekliyorum daha.
Bizim zamanımızda o da yoktu.
Oğlundan bekliyorum bir evlenme teklifi. Hala umudum var evlilik teklifinden.
Bekle, bekle eder o zaman.
Biz İzmirliyiz ama Karşıyaka'nın gücünü göstermeye geldik.
otuz beş buçuğu tüm Türkiye'ye göstereceğiz.
Merhaba.
Aybiniz, ben yeniyim.
Yeğen.
Hoş geldiniz yavrum.
Sönüz Hanımcığım. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler.
Sizi gördüm daha iyi oldu.
Cadı görümce.
Merhaba, ben ablası.
Kimin ablası?
Mine'nin ablasıyım. Çok hoş görünüyorsunuz.
Aha, aa, merhaba. Siz?
Bayıldım.
Aa şey Mine Hanım'ın.
Evet, evet.
Ee, çok memnun oldum efendim. Aa, bunlar da...
Bravo. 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 Bravo arkadaşlar. Ha, merhaba, dokunabilir miyim? Çok, çok konsantreler. E, İzmir'e gelmişken değil mi efendim?
Evet, tabii.
Yani Efe'leri, Efe dansını görmeden arkadaşlara kocaman bir alkış.
Efe'leri görmek lazım.
Çok sağ olun. Resmimizi çekin.
Ben Mine, e, soyadım Kahraman Türk. İzmirliyim aslen. Babam İzmir'in yerlisi, annem Aydınlı.
Benim adım Sündüz Kahraman Türk. yetmiş yaşındayım. İzmirliyim. İzmir'de doğdum, büyüdüm.
Kayınvalidem iyidir ya, yirmi üç yıllık gelinleriyim. Karışmaları vardır, sever. Ee, ya o biraz kayınvalidem nasıl diyeyim, şeyci, geleneksel bir kadın aslında.
Karışırım.
Çok böyle aşırı derecede gidilsin, gelinsin, ondan sonra aranılsın, sorulsun. Ay, bu arada ben iki kaynanalı eve evlendim aslında.
Kızım diyeyim, gelinim diyeyim.
Ablası vardı annemin. O daha bir dominant kadındı böyle. Felaketti.
Acı biber gibiydi.
<laughs> Gerçek saygı çok. Gidersin gelirsin odadan gir, el öp, çık, el öp.
Gelinim her tarafı tertemiz yapar, dedikler hiç pis göremezsin hiçbir zaman.
Ankara'da ikinci günümüzde Keçiören'deyiz. Kimlere geldik efendim? Kadriye Hanım'ın gelini Büşra için kapılarına doğru gidiyorum ama beni büyük bir sürpriz bekliyor gördüğüm kadarıyla. Vay, beni sevmenler karşılıyor. Hey hey hey.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Zuhal Hanım'ı çiçeklerle, çiçeklerle, çiçeklerle.
Ah, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoş geldiniz Zuhal Hanım.
Hoş bulduk. Ama efendim estağfurullah. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Merhabalar size. Merhaba.
Sizi Keçiören'de görmek çok güzel bir şey.
Çok teşekkür ederim. Efendim ne güzel bir karşılama. Merhaba.
Çok sağ olun.
Aa, küçük var orada.
Komşularınız hep hepsi.
Hoş bulduk.
Yavaş yavaş giriyorum. Merhaba, kolay gelsin. Burada dursam problem olur mu? He? Kızdı galiba, geri çekilin. Sinirlendi bana. Ha gidiyorlar, yetişin. Çok affedersiniz, geri miydi? Tam şey yapamadım. Şöyle bir tane buraya, bir tane buraya. Bak bunu yapabilirim. Bravo! Bravo! Seymenlere kocaman bir alkış, harikaydı vallahi. Şey olmadı değil mi? Ah merhaba merhaba.
Hoş geldiniz Zuhal Hanım, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk tekrar.
Hoş geldiniz.
Evet, Seymenlerle karşıladılar bizi.
Evet.
Nerede? Bizim şey nerede? Esas kızımız nerede? Büşra nerede? Büşra, Büşra gel.
Buradayım, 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 buradayım.
Büşra ve sekiz buçuk aylıktı değil mi?
Evet.
Allah bağışlasın ve Kadriye Hanım eve doğru gidiyoruz biz herhalde.
Evet, buyurun.
Evet, evet hadi bakalım buyursunlar.
Gel buyur.
Merhaba, ben Büşra. yirmi sekiz yaşındayım. sekiz yıllık evliyim. sekiz buçuk aylık bir bebeğim var. Çankırılıyım.
Merhaba, ben Kadriye Tekin ama Katrine diyorlar, Katarina da diyorlar. elli üç yaşındayım, üç erkek evladı annesiyim. iki tane gelinim var, üç tane torunum var. altı yaşında Almanya'ya gittim, kırk altı yaşında tekrar Türkiye'ye geldim. Çok değişik işlerde çalıştım ama en çok zevk aldığım mutfak oldu.
Şunu bir gün de evvel söyleyin ya.
Su gelir mezarlıktan, yarim benzi sararmış besbelli güzellikten.
Ya gidiyorlar.
Oy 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 oy, ellik çektim yoruldum, gülüm sana darıldım, gülüm sana darıldım.
Nereye gidiyorlar? Takılın peşlerine.
Oy ellikten ellikten su gelir mezarlıktan, yarim benzi sararmış besbelli güzellikten.
Hızlanıyorlar.
Oy ellikten ellikten su gelir mezarlıktan, yarim benzi sararmış besbelli güzellikten. Oy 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 oy, ellik çektim
Oh! Hadi gidelim.
Merhaba, ben Sibel. otuz üç yaşındayım. on iki yıllık evliyim. İki çocuğum var. Aslen Bingöllüyüm ama e, Sivaslılara gelin oldum.
Merhaba, ben Nafiye Kızılırmak, bin dokuz yüz altmış beş doğumluyum. İki tane oğlum var. Sivaslıyım. Havası sert, yiğidi mert olan yerden geldik.
Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Durun ya. Hiç beğenmedim ya.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Vallahi hiç hoş gelmedik.
Hoş geldiniz.
Beğenmedim. Bu ne? Hoş geldiniz. Ben böyle patı batı matı batı şeyler sevmem.
Hoş geldiniz.
Bugün neler ya, hoş bulduk. Bunlar neler ya? Ne olmuş bugün ya?
Bugün final günü, biraz patavat olması gerekiyor. Buyurun.
Ay, vallahi iyi oynatır. Ay, iyi, ay, iyi. Oh, oh, oh.
Kız sen muhtarsan muhtar.
Muhtar oynuyor, muhtar, alkış muhtara. Divarım neymiş bugün böyle? Neymiş bunlar divanım? Neymiş bunlar?
O ne ya? O ne ya?
Ha?
O ne ya?
Kırmızı halı.
Hmm. Kız Allah iyiliğini versin.
Ay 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 ay.
Rezil olduk ya.
Bu ne ya?
Palyaço gibi olmuş yani. Hiç sevmedim var ya.
Bu ne böyle ya? Gülsüm Hanım, o ne böyle?
Ya keselim ya. Kes.
Yeter, yeter. Kes, kes.
Erkek Fatma dediğim ben. Bu ne ya? Ben düdük düdüğü oynuyor. Yemek programına gelmişim.
Kayınvalide, kayınvalide adaylarının fenomen haftasında yarışıyoruz bu hafta.
Yemek tadacağım. Evet. He.
Böyle olması gerekiyor canlarım benim.
Birinci sefer böyle kazandın ama ikinci sefer öyle oynamakla kazanamazsın güzel hanım.
Teşekkür ederim. Yok ka- kazanın.
Hadi yoğurtları yemeye gidiyoruz.
Canın sağ olsun, canın sağ olsun.
Hadi yoğurtları yemeye gidiyoruz.
Böyle halıdan yürüyeceksiniz canım.
Ben halıdan yürümeye alışkın değilim ben.
Lütfen halı serdim ama sizin için.
Kız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben erkek Fatma'yım.
Sizin için ama. Hayır olmaz. Erkek Fatma halıdan yürümen gerekiyor.
Olmaz. Yürümem, ben erkek Fatma'yım dedim sana. İlk günden dedim.
Ama erkek Fatma da halıdan yürür.
Yo yo yürüyemem.
Niye halıdan yürürsen ne olur?
Bu erkekliğim biter ya. Ben bu ne ya? Bu ne ya?
Ama kırmızı asaletin simgesi.
Yürüyemem.
Ama biri erkek Fatma olmuş, biri diva olmuş, divan mı olmuş?
İstemiyorum. Kusura bakma. Heh.
Ben de anlamadım arkadaşlar be.
Yani yani.
Siz de muhtardınız Emine Hanım.
Muhtar,
Ha.
Tamam. O da erkek Fatma, ben de Diva, memnun oldum.
Kız sen diva değilsin, davulcusun.
Çalkala çalkala kaynana, çalkala çalkala kaynana, çalkala.
Oğlum sen bugün davulunu buna ver git. Bu davulcu Ramazan davulcusudur. Sen haberin yok mu?
Davulda çalarım, zurnada çalarım. Lütfen sizin için özel getirdim.
Allah razı olsun da ben kırmızı halı hiç yürümeye alışkın değilim.
Ama sizin için özel.
Şimdi kırmızı halı için bir düdük çalabilir miyim?
Çalabilirsin, ikisini de çalabilirsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.